yirmi beş Aralık ya istiklal ya ölüm diyenlerin bir direnip bin dirildikleri tarihtir. yirmi beş Aralık vatanı uğruna süngülenen kahramanların kanlarıyla yazdığı destandır. yirmi beş Aralık tanka, topa, tüfeğe karşı duranların narkozsuz ameliyatla bayrağı devraldığı gündür. yirmi beş Aralık bombalanan camilere rağmen kaybedilmeyen inancın ifadesidir. yirmi beş Aralık Büyük Atatürk'ün onlar sadece Antep'i değil, Türkiye'yi kurtardılar sözünü tarihe kazıdığı zaferdir. yirmi beş Aralık canını veren ama yurdunu vermeyen Antepli'nin bayramıdır. Bu yüzden Gaziantep, kurtuluşun kutlu olsun Gaziantep.